Mutlu yıllar sevgilim.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet, bayıldım. Tutar mısın? Deneyeceğim. Ziya fular düştü. Dur alacağım.
Alanur, Alanur dur, ne yapıyorsun?
Alacağım. Almam lazım onu.
Bu soğukta delirdin mi?
Doğum günü hediyem o benim. Almam lazım.
Yenisini alırım, sana bir şey olmasın.
Deniz kapacak şimdi. Bırakır mısın? Almam lazım.
Alanur tamam, tamam. Ben halledeceğim. İşte bu kadar. Basit bu fular için kendini denize atacaktın.
Basit mi? Bu bana aldığın ilk doğum günü hediyem. Çocuklarımıza ne diyeceğim? Denize kaptırdın mı?
Baban seni bana verecek mi? Tabii ben babanın karşısında heyecandan ölmezsin.
Sizinkileri aşabilirsek.
Everest'i bile tanımam. Ben başka kiminle böyle delirebilirim ki?
Ne yani, delirtiyor muyum seni?
Aşktan, mutluluktan. Seni düşündükçe bile kalbim patlıyor. Sen çekmediğin sürece bu eli benden kimse alamaz.